Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurbanlıkları çekiyorum. Bunlar bu senenin kurbanlıkları. Baştaki düve, ortadaki tosun, bu da düve, bu da tosun. Bu şekilde bağlamamızın sebebi tosunlar çok kavga ediyordu. Böyle arasına bağlayınca rahatladılar, kavga olmamaya başladı. Bunlar bizim tavuklar. Burada sağmal ineklerimiz var. Mondofon, Holstein. Bu da Akbaş Mondofon. Bunun doğumu yakın. Bunlar buzağları var. Buzağların biri burada. yirmişer kilo sütleri var. Aile işletmesi öyle. Köy yerinde olduğumuz için bakıyoruz. Normalde çiftçiyiz. Bu sene kurbanlar biraz zayıf. Tam kurbanda yaşına giriyorlar, iki yaşına. O yüzden daha tam doldurmadılar. Kurbandaki hedefimiz altı yüz kilo. Bu da Holstein'ın yavrusu. İçerideki sağmal ineğimizin. Buralar bizim tavuk kümesi. Bizim yakışıklı horozumuz. Lotizantret diye geçiyor. Yumurtaları topladım. Öyle kümesimiz. Şurada bir kurt tavuğumuz var, ona bakalım. Evet, bu kurt. Orada yumurtalar var. Şöyle kümesimiz. Şimdi köpeğimiz yavruladı, ona bakıyorum. Arkadaşlar burada yağmur yağdı. Bayağı çok yağdı. Gideri de kapalı olunca burada birikti yağmur suyu. Güneş çıksa bir iki güne kurur da işte yağmur çok yağdığından böyle mırık oldu. Buralar da çamur. Yağmur çok yağdı arkadaşlar. Burada Hint horozlarımızdan Hint tavuklarımız var. Açalım kapısını bakalım. Evet. Yumurta var mı bir ona bakalım. Evet, yumurta yok. Bunları kurk için aldım. Kurk yatar, bunlar çok kurk yatıyor yumurtladıkça, o yüzden kurk için aldım bunları.
Evet. dört yüz antrikot tavuğumuz. Buralara yonca bittim arkadaşlar büyük başlar için. Arada bir işlerine sarıyoruz. Bizim burada yayacak yer olmadığından. O yüzden arada bir ota salıyoruz. Bunlar hep inekler için. Bu da köpeğimiz yavruladı. Dört tane yavrusu var. Kendisi Anadolu çoban köpeği. Evet, orada tavuklarımız var. Bu otlar büyük başlar için. Burada gidecek yerimiz biraz kısıtlı olduğu için arsada boş durmasın diye öyle yonca ve regras ektik. Evet, köpek yavrusu. Yavrusunu temizliyor, işedi sanırım. Pişince ağzıyla yalayıp temizliyor, yuvasını batırtmıyor. Tavuklar zamanında Bulgaristan'dan getirdim. Şu an çoğalmış vaziyette. Çoğalttım, iki artı birdi. İki tavuk bir horozdu. Ee, Bulgaristan'dan zamanında getirdim. Kuluçka makinesine falan çıkarttım. Bu yağmur suyu arkadaşlar, başka bir şey değil. Yağmur çok yağınca şey oldu. Bu buzağımız dördüncü ayına girecek. Bu tosunumuz simental tosun on sekiz aylık. Yok pardon, yirmi aylık oldu. Evet, simental tosunumuz yirmi aylık. Bu düvemiz iki yaşını doldurdu. Bu tosun da iki yaşını doldurdu. Bu düvemiz o da iki yaşında oldu. En küçük şu an aralarında bu. Tabii ondan sonra bu. Bu da dişi arkadaşlar. Kurbanlıklar bu şekilde. Kendi malımız, dışarıdan alma mal yok. Hepsi kendi buzağımız. Bak. Şşş. Kurbanlıklar bu şekilde. Arkadaşlar pek YouTube'dan alakam yok da öyle bir çekim dedim hatıra olsun diye. Belki ileride izleriz. Şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.